Merhabalar. Ha Geldi Ha Gelecek Podcast'a hoş geldiniz. Bu hafta yayınımızda ufak bir değişiklik yaptık. Trafikte, tuvalette, mutfakta sizlerle olmak isteyen Uzay Yolu Podcast programına konuk olduk. Sevgili Sercan Gökpınar ve Onur Gözüpek Türkiye'de podcast yayıncılığı ne durumda diyerek sordu ve karşılıklı tartışıp yorumladık. Şimdi sizlerle bu bölümü paylaşacağız. Umarım beğenirsiniz.
Merhabalar Uzay Yolu Podcast programına hoş geldiniz. Uzay yolunda huzura doğru akşamlarda ve sabahlarda zaman zaman da öğle saatlerinde beraber olacağız. Trafikte, tuvalette, mutfakta yine hep beraber olacağız. Çünkü neden olmayalım diye düşündüğümüz Uzay Yolu programına tekrar hoş geldiniz.
Evet, bugün asla ne yaptığına karar veremediğimiz Aykut'la beraberiz. Aykut, Ha Geldi Ha Gelecek podcast programının sahibi. Yani bir podcaster. Aynı zamanda Podia Lab'in kurucusu diyebiliyorum. Kendisine tekrar soracağım. Co-founder kodluyoruz da. Bir de İlk Adım platformunun sahibi diyebilir miyiz Aykut? Doğru mudur?
Doğru hocam. Kurucusu diyelim. Yani kurucu ortaklarından biri diyelim. Ama evet, aynı anda 3 tane iş gidiyor.
Evet.
Teşekkür ederim bu arada bugün beni aldığınız için. Süper oldu ikinizle beraber olmak.
Hoş geldin.
Ama hoş bulduk üstad. Teşekkür ederim Onur, Sercan. Evet, böyle aynı anda 3 tane şeyle devam ediyoruz. 3 ara ara dörtleniyor. Arka koltukları dörtlüyoruz. Yoğunluklu olarak şu an kodluyoruz gidiyor aslında. En yoğun vakit harcadığımız şey o. Türkiye'de yazılım hareketinin geliştirilmesi için gençlere yazılım konusunda destek olabilmek için başlattığımız bir hareketti o. Bir sosyal girişim aslında. Yoğun vaktimizi onunla harcıyoruz. Ama onun yanında da Ha Geldi Ha Gelecek podcast'te benim bebek. O 3,5 senedir o hayatımın bir kenarında böyle başladı, heyecan diye başladık. Şimdi Podyolab'le beraber değişmeye başladı Türkiye'de podcast yayıncılığı ile ilgili bir ciddi bir hareket görünce orada biraz daha bu konuya girmek isteyenlere destek olmak adına kurmuştuk Podyolab'i. Dolayısıyla böyle bir yandan sosyal girişim tarafı, bir yandan podcast tarafı devam ediyor üstad.
Hemen arkasına ilk sorumu yapıştırayım ben o zaman. Şöyle bir algı var bende. Biz podcast'i falan yapıyoruz ama acaba kendimizi mi kandırıyoruz? Çünkü podcast
Acaba niye yapıyoruz?
Kime konuşuyoruz biz?
evet, yani yapalım çünkü neden yapmayalım diye bir lafım var benim. Yapıyoruz çünkü neden olmasın. Ama bir yandan da podcast 20 senedir, belki daha fazla süredir var olan bir ne diyeyim, platform diyeyim, bir iletişim aracı.
Doğru.
Fakat Türkiye'de 2-3 senedir senin de söylediğin gibi yükselişte olan bir iletişim aracı. Biz podcast yaparak istediğimiz itibarı, istediğimiz prestiji bir yandan belli bir noktada hayatın gerçeği olarak istediğimiz kazancı sağlayabilir hale gelebilir miyiz? Böyle bir soru işaretim var. Acaba biz bunu yapabilecek miyiz yoksa böyle debelenip duracak mıyız? Yanlış bir yerde mi uğraşıyoruz diye bir yandan bazen düşünüyorum. Yani Türk insanının Anladığı bir iletişim aracı mı sorusu bende hala var. Ne dersin? Hatta Onur abi de tabii sen de ne dersin? Sırasıyla dinlemiş olayım.
Sercan, güzel bir soru. Aslına bakarsan evet, yani hani işin doğduğu yer Amerika tarafı. Çok net vaziyette 15 senedir burada çok yoğun vaziyette podcast yayıncılığı artan vaziyette her sene böyle katlayarak gidiyor. Hatta her sene bu rakamları çıkaran Edison Research firması işte hatta geçtiğimiz aylarda Infinite Dial raporunu açıkladı. 2 gün önce de podcast raporunu açıkladı. Son rapora göre Amerika'da nüfusun bir rakam çıkarıyor. 197 milyon kişi podcast'in ne demek olduğunu biliyor. Bu demek değil ki tabii hani aktif dinleyici değil.
197 milyon.
Evet, 197 milyon insan podcast denilince ne ifade ettiğini, nasıl dinlendiğini ve ne olduğunu biliyor. Bu insanların içerisinde de Amerikan nüfusunun içinde 90 milyon kişi bir önceki ay aktif olarak podcast dinleyicisi. Yani bu insanlar sürekli podcast dinliyorlar. 90 milyon kişiden bahsediyoruz. Bayağı ciddi bir rakam. Baktığın zaman da nüfusun %49'u, yani daha doğrusu 90 milyon insanın %49'u kadın, %54'ü erkek olmak üzere podcast dinleyicisi. Çok ciddi bir oran var. Bu rakamlar her sene 1,5'la falan katlayarak artıyor. Yani
Welcome to our podcast. Sercan bundan sonra İngilizce. <laughs>
vallahi üstad gerçekten öyle. Cidden Onur Hoca yani
Ya vallahi kazançlar iyiyse Japonca bile öğrenirim ben 1-2 saat içinde.
hiç sıkıntı yok diyorsun değil mi?
Hiç sorun. Tabii tabii. Wagatamashi, wakinko, mosemoru diye <laughs> bir anda girerim.
Valla yani Sercan'ın sorusuna bu senin dediğini birleştirebiliriz. Aslında Türkçe yapmak yerine İngilizce yapmak daha mantıklı. Çok ciddi bir potansiyel var, öyle söyleyebilirim. Yani
Ya o şöyle bir şey aslında, hani yurt dışına baktığın zaman orada her böyle eğitim, malzeme, içerik çok sayıda tüketildiği için hani podcast'te bir içerik olduğu için evet dinleyicisi, takip edeni çoktur doğal olarak.
doğru. Evet, yani iş olarak da baktığında hayatını tamamen bu işten geçindiren insanlar var ve oldukça da fazla burada. Enteresan vaziyette. Yani hala şey oluyor bana, yani 4 seneden sonra bazen hala şaşırıyorum gerçekten böyle bir durum nasıl oluyor diye, ama yani Türkiye'de çünkü böyle bir podcast'ı açıp herhangi bir şirketin kapısına gittiğin zaman, yani küçük bir şirketten de bahsediyorum bu arada, hani şeyin dinleyici kitlen çok ufak olabilir. Daha böyle küçük bir kasaba şirketine gidip de oradan da destek alıp gayet bir sponsorlukla hayatını geçindirebiliyorlar ama tabii Türkiye tarafında iş bayağı farklı.
Tabii tabii.
Yani orada hayatını geçindireceksen ciddi bütçeler yapman lazım, ciddi insanlara ulaşman lazım. Ama podcast tarafında da tabii şöyle bir problem var. Hani biz şimdi Podyalab tarafında bir anket düzenledik. Bir aksilik olmazsa 2 haftaya kadar onun raporlarını açıklayacağız. Hani bizim bulabildiğimiz çıktıları. Ama orada baktığın zaman iyi bir dinlenme oranı var gözüküyor. Fakat problem şu tabii, buradaki analitiği çıkarmak ve markalara bak beni şu kadar insan dinliyor diyebilmek için bir geçmiş verimiz yok elimizde henüz.
Evet.
Dolayısıyla biraz zamana ihtiyaç var gibi geliyor. Ama bu sene tabii yani hem Avrupa'da hem Amerika'da hem Türkiye'de çok ciddi bir patlama oldu. Ben Daha ümitliyim. Burada kaliteli içerik arttıkça burada insanlar kendi hayatlarını geçindirebilecek paraları kazanabilirler. Bence bunu hedeflemeliler diye düşünüyorum. Yani bugüne kadar çünkü siz de...
Ben orada neye güveniyorum biliyor musun?
Evet. Evet üstad.
İstanbul'daki trafiğe.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Ya.
<laughs> Yani <laughs> tabii ki, tabii ki.
Ne kadar yolda kalırsa o kadar iyi.
Yani radyo radyo nereye kadar? İnsanlar bir yerden sonra içerik tüketmeye de başlayacak. Hani şahsen ben podcast'le bu şekilde tanışmıştım. Hani yalnız olmadığımı da düşünüyorum. İnsanlar bu yolda geçen zaman arttıkça bir şekilde bilgi edinmeye, bunu bu zaman değerlendirmeye yer arıyor.
Onur abi şöyle bir şey var. Podyol hep paylaşmıştı bunu. Sanıyorum başka bir markanın, şirketin verisi bu. Zaten dünyada podcast dinleme sırasında trafik ikinci. Yani insanlar en çok ikinci olarak trafikte dinliyorlar podcast'i. Birinci hangisiydi hatırlamıyorum ama sanırım o da mutfak falandır yani.
<laughs> Doğru. Doğru. Bir ev çıkmıştı. Gene Edison Research'ün analiziydi o. Şimdi son analize de bakıyorum. Bir öncekini paylaşmıştım ama şimdi son geçtiğimiz hafta yayınladıklarına da baktığımda orada da yine evde dinleme oldukça yüksek. Hemen arkasından tabii ki yol, araç geliyor. Yani tabii Amerika için yaptıkları için genelde o araba çıkıyor. Hani bireysel yolculukta çıkıyor ama bizde araba, otobüs, metrobüs, yani yolculuk anında bulabildiğin her kanal ve şey çok yükselmiş.
Şöyle söyleyeyim, ben yolculuk sıramda yani işten çıktım eve kadar geldiğim o sürede bir uzun metraj film rahat bitirebiliyorum.
Çok rahat bak işte, evet, değil mi?
<laughs> Öyle bir durum var yani.
Ya en aşağı 1,5 saat. <laughs>
Evet, 1,5 saat gidiyor.
Hiç sıkıntı olmadan. Zorlasak bir Hollywood filmi bitiyor yani arada.
Tabii. Hiç problem olmuyor. Benim merak ettiğim başka bir konu var. Şimdi biz biraz dilim serttir, yumuşatarak söylemeye çalışacağım. Şimdi benim sektörümde özellikle yönetici kadro şu anda hangi vapurun kullanıldığını bile bilmiyor. Ben bunu birebir yaşadım.
Doğru.
Kim olduğunun, hangi ortamda yaşadığım önemi yok. Ama beni bayağı bir rahatsız etmişti bu durum. Yani birbirlerine gösteriyorlar. Ay vapur şu mu, ay vapur mu mu diye. Ben buradan yola çıkarak toplumun çok farkında olmadıklarını düşünüyorum. Yani bu insanlar Amerika'yı, Avrupa'yı takip eden, oradaki yenilikleri getirmeye çalışan insanlar. Bunu niye böyle söyledim? Neden buradan aldım konuyu? Şu yüzden. Şimdi bu durumda bizler de acaba içerik üreteceğimiz platformu seçerken toplumu önemsemeden mi hareket ediyoruz? Şimdi ben bu işi severek yapıyorum. Orada bir sıkıntı yok. Ben 100 sene daha podcast yapabilirim. Ben çok eğleniyorum bunu yaparken ama acaba istediğim kadar insan benimseyemiyor mu bu iletişim kanalını diye arada bir soruyorum.
Doğru.
Çünkü Türkiye'de Twitch'te bile mesela in real life, yani işte daha böyle talk show vari, daha videoda insanların göründüğü, video içerik olan şeyler hızlı tüketiliyor ve daha çok hoşa gidiyor. Radyo evet yükselişte Türkiye'de de ve dünyada da ama podcast bunların arasında bir yerlere girebilecek mi? Yani video ile radyo arasında bir yere girebilecek mi? Türkiye için soruyorum. Bilmiyorum. Türk insanı bunu seviyor mu? Severse acaba podcast'i radyo tiyatrosu olarak mı sever? Bilgi aktarımı olarak mı sever? Ne olarak sever? Karar veremiyorum açıkçası. Yani şu anda içeriğimi hangi türlerde devam ettirmeliyim ya da yeni içerikleri hangi türlerde eklemeliyim sorusu da bu biraz.
Ya
Senle de belki bir istişare yapıyormuşum gibi de düşünebilirsin tabii. Yine Onur abi de Ölmediyse eğer.
Tüyoları almak için Aykut'u yayına alman çok güzel bir fikir.
<laughs> Evet ya, çaktırma abi.
<laughs> Bir sonraki programın anketini ben de yapıyor. <laughs>
<laughs> Çaktırma abi, çaktırma falan. <laughs> Soru çok samimi oldu değil mi? İşte ben. <laughs>
Yani abi çok çok geçen gün benim podcast'te Utku Hoca 1 milyon dolarlık soru demişti buna. Bu da öyle yani. Bunu çözen zaten buradan yürür, ben sana söyleyeyim. <laughs> Yani orada birkaç tane problem var bence. Çok naçizane kişisel deneyimim bence o. Birincisi Türkiye'de şey çok sıkıntılı ki içerik üreten insan çok az. Yani hani biz şimdi burada deli işi gibi uğraşıyoruz. Hani sizin için de öyle işte bak işten geldin, kaç saat işte yolda harcadın. Akşam şu an kendine ait bir vaktin var. Onu da makine başında işte Discord hazırlansın, ses hazırlansın. İşte bugün kimle görüşeceğim? Bir saat konuştuk, soruları hazırladık. Burada bitmeyecek, buradan çıkacaksınız. Ses hazırlanacak, işte montaj yapılacak, yayınlanacak. Bunun sosyal medyası var falan. Bu bayağı başlı başına bir iş aslında tam zamanlı yapılabilecek yani. Bir de bunun yanında da içeriğin kaliteli olması lazım gibi bir problem var. Türkiye'de bunu yapan insan sayısı zaten çok az. Ama bu bir anlamda da avantaj bence. Podcast'in şöyle bir şeyi var, farkı var bence. YouTube'la ya da işte videoyla kıyaslamak tabii çok zor. Çünkü YouTube şu an dünya internet tüketiminin çok büyük bir kısmını tek başına alan bir yer zaten. Dolayısıyla hani video gibi basit hızlıca üretebileceğim bir şeyle bunu kıyaslamamak lazım. Ama radyo ile kıyasladığımız zaman radyodan dünya çapında da ciddi anlamda bir düşüş var. İnsanlar farklı kanallara gitmeye ve özel içerik almaya çalışıyorlar. Hep konuştuğumuz şey şuydu. Özellikle son bu 3 senedir işte bu sahte haber, fake news, yalan haber konusu bence podcast yayıncılığını ciddi anlamda tetikliyor. Çünkü mecralara ve yayıncılara olan güven kaybolmuş vaziyette. İşte aradığın dergiyi artık bulamıyorsun. Çünkü o işte dergi yani gazeteden daha farklıydı. Orada daha samimi bir ilişki buluyordun. Gazete zaten artık yok. Bu sadece Türkiye için de değil bence. Dünya çapında da böyle bir problem var. Ve yayıncılar da ne yapacağının pek farkında değiller. Herkes bir Facebook'a kendini dayadı. Nasılsa buradan klik alırız diye. Orada da patladılar. Dolayısıyla şimdi özellikle eski gazeteciler tekrar işte ses konusunda podcast'e dönüyor. Senin benim gibi işte Onur gibi insanlar da içerik üretebileceğini bilen belli bir deneyimi olan insanlar da ya ben bilgi birikimi burada paylaşırım deyip tabii daha sınırlı olmakla beraber bir kitleye gidiyor. Ama bu bence bir avantaj. Yani bence biz şeyiz. İlk giren ya da yani Türkiye'de 10 senedir bu işi yapanlar var aslında. İşte TeknoSeyir baktığın zaman yıllardır bu işi yapıyor ama hani biz bence biraz daha önce olduk bu tarafta diyeceğim. Bundan sonra örnek alıp da daha iyi içerik üretenler bence buradan yürüyebilirler ama tabii bir radyo kadar yaygın olabilecek mi sorusu bence biraz zamana ihtiyaç olan bir şey. O biraz tetikliyor. İyi içerik dinleyiciyi getiriyor. Dinleyici gelince marka geliyor falan. Böyle bir yığın olmaya başlıyorlar. Bilmiyorum Onur Hoca ne düşünüyor?
Evet ya şimdi şöyle, Türkiye'de mesela teknoloji olarak da biraz geride olduğumuz için mesela şimdi biz yayını yapıyoruz, internetten yapıyoruz. Herkes farklı bir yerde.
Doğru.
Ama işte yurt dışında bu işin stüdyoları var. Ne bileyim, internetten yapmak istersen internet hızı çok daha iyi, bant genişliği Daha iyi, işte onlar daha iyi mikrofonlara ulaşabiliyor, daha büyük, daha kaliteli kulaklıklara ulaşabiliyor. Hani orada bu işin hani başlangıcını yapmak da, kurulumunu yapmak da daha az maliyetli.
Doğru.
Türkiye'de mesela öyle bir engel de var. Onun yanında mesela senin de söylediğin gibi ses içeriğini tüketenlerin sayısı az. İşte kıyaslarsan radyoyla, radyoyu dinliyor insanlar. Niye? Arada müzik var ama podcast'te böyle bir şey yok. Radyo yayını sürekli devam ediyor. Bir program bitiyor, bir program başlıyor. Ama podcast'te işte programın belli bir süresi var. Bittikten sonra ya işte başka bir program dinlemek zorunda ya da işte kapatacak, geri dönecek, başka bir uygulama açacak. Bir takım engeller var. Mesela ben şöyle bir örnek vereceğim. Ben podcast işine bu trafikte başladım demiştim. Bu İngilizce eğitimi için, işte İngilizce kulak aşinalığını biraz daha arttırmak için podcastleri ararken bir podcast'i dinlemeye başladım. Ondan sonra o podcast'i yapan sunuculardan biri programdan ayrıldı. Kendine başka bir kanal açtı. O programı devam ettirdikten bir süre sonra anladı ki insanlar eğitim için biraz daha görsel bir şeyler arıyor. Direkt YouTube'a geçti. Türkiye'ye geldi. Biz onunla tanıştık. Şu an YouTube'da bu yayını yapıyor. 1 milyon kullanıcıyı geçti ve yanında 7 kişi çalışıyor.
Müthiş.
Yani bundan bir 6-7 sene önce işte birkaç kişinin dinlediği, böyle belki 5-10 bin kişinin dinlediği bir tane program sunuyorken şu an 1 milyon kişinin takip ettiği bir tane YouTube kanalını yönetiyor ve aynı zamanda yanında insanları çalıştırıyor.
Müthiş.
Dolayısıyla hani podcast şey değil, böyle çok göz ardı edilecek bir şey değil ama insanların takip edeceği mecralara bakarsan evet, YouTube'un yadsınamaz bir üstünlüğü var. On demand content dedikleri insanların istediği zaman tüketebileceği içerikler sürekli daha da ön plana çıkıyor. Bunu işte dijital yayıncılardan biliyoruz mesela işte Netflix ve benzeri platformların izleyici sayıları giderek artarken televizyonun, radyonun izleyici, dinleyici kitlesi giderek azalıyor.
Doğru.
Ben mesela çok konuştum ama burada hazır yeri gelmişken sana bir şey sorayım. Şimdi Türkiye'de bir podcast yapmanın da aslında bir maliyeti var. İnsanların bu işe başlayabilmesi için bir takım donanımlar edinmesi gerekiyor. İşte yapılacak podcast'te bu işe başlangıç nasıl olur? Bunun giriş değeri yüksek mi? Türkiye'de podcast yapmaya değiyor mu? Yani bu işe girmek gerekli mi?
Üstad güzel. Yani bir kere şeylerin hepsine katılıyorum. Yaptığın yorumların, görüşlerin hepsine katılıyorum. Bence çok doğru bir yerde o. Ve kıyasladığımız zaman şey de çok doğru. Yani bu işte video tarafında da ciddi yatırım, yani daha düşük yatırımlarla çok güzel paralar kazanan ve kendi şirketini kuran insanlar var. Bence podcast tarafı da bir süre sonra bu hale gelebilecek potansiyele sahip.
Ama dediğin gibi giriş tabii maliyeti her ne kadar podcast sektöründe ucuz diye konuşuluyor olsa da Türkiye dolarla alıyor bütün bu cihazları. Dolayısıyla aslında ciddi bir maliyet var orada. İyi bir mikrofona ulaşmak bugün baktığın zaman işte 200 dolardan aşağıya bir mikrofon yani iyi bir mikrofon için iyi bir para harcaman lazım. Onu da zaten 6 ile çarpıyorsun neredeyse. Ama orada şöyle bir şey var. Bence iyi içerik olduktan sonra bence mikrofon ve sistemi çözmenin bir yolunu bulabiliyoruz. Yani evet, hani bilgisayarın kendi açık mikrofonla çekmezsin ama bir kulaklıklı mikrofonla çok sesi öldürülmüş bir odada. Ben mesela şöyle örnekler gördüm. Bayağı gazeteciler bunu yapıyorlar. Hatta galiba Podyalab'de bunun görsellerinden birini yayınlamıştım. Hani böyle müthiş mikrofonlarla kayıt değil de bayağı kendi sesli Samsung'un kendi kulaklığıyla dolabın birinin içine girmiş. Dolapta kıyafetler olduğu için ses çok ölü çıkıyor ya içeride. Sıfır yankı. Bayağı ses kayıt stüdyosu gibi.
Harika. <laughs> Harika.
Aynen öyle. Bayağı profesyonel gazeteci ve yayınını orada kaydediyor. Şimdi hani aslında kendi imkanlarımızla yapabilecek çok şey var. Mesela ben burada bu mikrofonlara, sistemlere geçmeden evvel kendime şey yapmıştım. Küçük bir şey kolinin içine bayağı süngerleri döşedim. Mikrofonu içine koydum. Eski mikrofonum daha yankı alıyordu çünkü o. Direkt içine koydum. Bir anda böyle ses kayıt stüdyosu gibi ses çıkmaya başladı falan. Hani bu tarz imkanlarla biraz iyileştirmek mümkün. Ama tabii neticede bu işten para kazanılacaksa tabii ki daha iyi ekipmanlara ulaşabilmek lazım. Maalesef Türkiye'de de böyle imkanlar çok kolay değil. Ama gene aynı demin sorduğun soruya hani bu işe girmek lazım mı kısmına gelirse bence girmek lazım. Çünkü iki tane avantaj var. Bir, eğer buradan para kazanmak istiyorsan burada bir avantaj yaratılabilir. İki, para da önemli değil bence. Amerika'da da çok uzun yıllardır podcast yapan insanlar aynı şeyi söylüyorlar. Ben de aynı mottoyu tercih ediyorum. Yayından para kazanmak yerine yayınla network yapıp insanlara ulaşıp iyi bildiğin konuda kendini tanıtıp bunun üzerinden yaratacağın bir iş modeli bence daha mantıklı. Biz ha geldi ha gelecek.
Yani asıl adım değil de amaca giden yan bir adım olarak podcast gibi bir içeriği, bir iletişim kanalını kullanmak daha doğru.
Evet.
Daha netleştirmek için biraz da söyledim.
Bana öyle gibi geliyor. Evet, bana öyle gibi geliyor. Benim kendi deneyimim de öyle. Yani biz girerken bundan direkt para kazanalım diye başlamamıştık. Birçok insan da Türkiye'de şu an öyle başlıyor. Ama mesela bu sene Podyalab'i kurduğumuzda biraz amacımız değişti. Hani belki bunun arkasında farklı bir network kurabiliriz, farklı yayınlar oluşturabiliriz ve burada bir opsiyon olabilir diye düşünüyoruz şimdi ama ben 4 senedir ben bu işi yapmaya başladım. Şimdi değişmesi normal bence. Ama normal Türkiye'de herhangi bir kişi podcast yayın yapmalı mıyım diye soruyorsa bence evet. Neden derse bir, iyi içerik üretebiliyorsa, bir bilgisi var ve uzmanlığı varsa bunu yayarak kendine gerçekten iyi bir network oluşturabiliyor ve hayatında tanışamayacağı insanlarla tanışabilmek için bir kapı açıyor. Mesela şu an sizinle tanışmış olduk. Yani sizin yaptığınız işleri öğrendik. Dünyanın iki ucunda 3 tane insanız. Bu bir birliktelik getiriyor. 3 gün sonra ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Eğer doğru planlarsanız, doğru kişileri yayınınıza çıkarırsanız oluşturduğunuz network'te size ona göre fayda sağlamaya başlıyor ve yeni bir iş modeli yaratabiliyorsunuz bunun üzerinden. Bence yapmaları lazım.
Bunu ben üniversite öğrencilerine de tavsiye ediyorum bu arada. Benim co-hostum Sertaç üniversitede teknoloji iletişimi dersi veriyor. Kendi öğrencileriyle mesela podcast kaydetmeye başladılar şimdi. Şimdi öğrenci olarak düşünüyorum, ben üniversite okuduğum zaman böyle bir imkanım olsaydı ve işte startupların sahiplerine gidebilseydim, şirketlerin sahiplerine gidip onlarla röportaj yapabilseydim belki bambaşka kapılar açılırdı önünde. Yani bu biraz tabii ne kadar yırtıcı olduğunla da alakalı ama bence çok iyi bir fırsat sunuyor. Çünkü şey değil. Yani bir televizyon stüdyosu, radyo stüdyosu kurma ihtiyacın yok ya. Yani orta kalitede bir mikrofona ulaşabilmem bence yeter. Geri kalan bütün iş çünkü içeriği düzgün oluşturmakla alakalı.
Evet ya, podcast'in mesela bana göre şöyle bir avantajı var. Görüntülü olmadığı için biraz daha aslında ilgi çekiyor olabilir. Şöyle ilgi çekiyor olabilir. Hani gizemli podcast biraz da. Atıyorum şimdi YouTube videosu çektiğiniz zaman işte giyiminize, kuşamınıza, ışığa, görüntüye dikkat etmeniz gerekiyor. Ama podcast'i çekerken nerede olduğunuzun aslında çok bir önemi yok. Tek ihtiyacınız olan şey biraz daha sessiz bir ortam.
Doğru.
Mesela ben hani bu yayını yapabilmek için evden internet bağlantısıyla yayına bağlandım. Evin hangi odasında olduğumun bir önemi yok. Üzerimdeki kıyafetin hiçbir önemi yok. Dolayısıyla yayında daha rahatım. Ama işte YouTube'a içerik çekerken orası öyle olmadı.
Kesinlikle.
Ay burası böyle oldu. İşte bir daha çekelim, bir daha çekelim. Kaşım çıktı, ışık arkadan geldi, ışık az geldi falan, bir dünya uğraşan alan var ama podcast'te tek ihtiyacın özellikle yayını kendin kaydediyorsan, tek başına bir konudan bahsediyorsan sessiz bir ortam, senin de söylediğin gibi hani çok vasat olmayan bir mikrofon.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla hani aslında kendi sorduğum soruya biraz da kendim cevap vermiş gibi olacağım ama giriş maliyeti biraz da alacağın mikrofona bakıyor. Zamanla bu işe biraz daha önem veriyorsan eğer mikrofonunu biraz daha iyileştirebilirsin. İşte ortamı ses yankısını azaltmak için ne bileyim biraz daha değiştirebilirsin. Daha fazla eşya koyabilirsin ya da çok basit birkaç tane köpük ekleyebilirsin odaya.
Aynen.
Bunun gibi şeylerle yankıyı azaltmak için bir şeyler yapabilirsin. Ama en önemli kısım aslında içerik. Üretebileceğin bir içerik varsa, insanlara anlatabileceğin bir şeyler varsa podcast güzel bir yol bazı kullanıcılar için. Ya ben bu podcast'i nereye yükleyeceğim, nasıl yayınlayacağım? Bunun için de hani bir sürü kılavuz var. İşte SoundCloud mesela en basitinden ayda 3-4 bölüm yayınlayacağını düşünürsen, bu yayınlar ortalama 15-20 dakika olacaksa ücretsiz SoundCloud hesabı bile senin bu podcast'i yayınlamana yetiyor.
Doğru.
Podiolab'de de birkaç tane sanıyorum şey vardı, rehber vardı podcast'e başlamak için, değil mi Aykut?
Evet. Evet Üstad, yani Podolab'i zaten aslında oluşturma derdimiz biraz buydu. Tam şimdi bu sorduğunuz sorundan yola çıktı. Yeni bir podcast başlatmak isteyen insan ne yapmalı sorusuna Türkçe içerik yok.
Kaynak yok. Şimdi size de geliyordur. Siz yayın yaptığınız için ben ne mikrofon alacağım, ne yapayım, odayı nasıl yapayım, hangi makineyi, hangi kayıt cihazını kullanayım. Ben de yayına başladıktan sonra bir de Medium'da bir yazı yazmıştım. Bir 15 bin insan okumuş. Böyle 120'ye yakın mail aldım ben yani son 2 sene içinde. Ben bunu nasıl yapacağım, şunu nasıl, tek tek de yanıt verdim bu insanlara. Baktım böyle tek tek <laughs> verilecek gibi değil, dedim bari bir yer açayım. Podyalab öyle oluşmuştu. Dolayısıyla içeride şimdi Amerika'da aynı yazılmış içerikler gibi bu işin teknik kısmını nasıl yapabileceklerine 101, 102 işte ya da 201 seviyesinde içerikler vermeye çalışıyoruz. Soruların yanıtlarını bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çok basit bir şekilde işte mikrofonunu hazırlayabilir, odasını sessizleştirebilir ya da daha profesyonel bir insansa neler yapması gerektiğine dair içerik oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de en büyük eksik şu an bu. Bu işi nasıl yapabileceğine dair hiçbir fikri olmadığı için ya çok pahalı ekipmanlar almaya hedefleniyorlar. Dolayısıyla yolda otomatik olarak heves kaçıyor o maliyetleri görünce. Ya da işte alabilecek imkanı var, alıyor ama maliyet işte o ekipmanla da olmadığının farkına varınca gene heves düşüyor. Çünkü içerik.
İçerik bitiyor.
Evet.
Heves kaçıyor.
Dolayısıyla o ikisinin ortasını bulabilmeleri için yönlendirme yapmaya gayret ediyoruz Podyalab'de.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yani bu podcast'te başladığının ertesi günü ya beni işte 500 kişi takip etmiyor, bu iş olmaz demek de yanlış. <laughs> Ya biz 7 bölüm yayınladık. Dinleyici sayısı yüzlere daha yeni ulaştı. Ya bu aslında böyle çok uzun bir süreç. Yani belki ne bileyim bir 6 ay, bir sene yayın yapacaksın.
Doğru.
Her hafta bölüm yayınlayacaksın.
Doğru.
İnsanlar seni bir takip edecek ve atıyorum işte perşembe günleri yayın yapıyorsun. Sen bölümleri yayınlıyorsun. İnsanlar buna alışacak. Bir süre sonra işte perşembe günü ya bu Sercan yayınlamadı, işte Aykut'un podcast'i çıkmadı, nerede demeye başladığı zaman evet o zaman insanlar sende bir istek oluşturuyor. Arıyor, soruyor, bu podcast nerede demeye başlıyor. O zaman podcast'in bir anlamı oluyor. O yüzden hani çok kolay, çok çabuk pes etmek de doğru değil. Biraz zaman harcamak, emek harcamak gerekiyor.
Üstad öyle emek olmadan yemek yok.
Evet.
Vakit lazım biraz.
Şöyle, benim birkaç haftadır kendime verdiğim bir söz vardı. Diğer podcast programımız Yedek Kulübesi'nde bunu birazcık az bir miktarda deneyimledik ve başardık. Şöyle, süreyi kısaltmaya çalışıyoruz. Araştırmalar diyor ki 25 dakikadan fazla insanlar odağını tutamıyor. Biz de süreyi biraz aşmaya başladık. O yüzden ben bir toparlayayım ve kapatayım diyorum.
Tamam. Tamam.
Siz ne dersiniz? Biraz böyle hızlı olmuş gibi oluyor ama.
Uygundur üstad. Uygundur üstad.
Sercan, bunu konuğa sorman da ayrı bir güzellik. <laughs>
Ama şöyle ben interneti <laughs> ben burada şey yapmıyorum ki şimdi mesela gelen adam da şey değil ki abi, hiç podcast'ten haberi olmayan değil ki, şimdi burada bizi bilgisiyle dövecek bir adam. Yok kardeşim devam edelim dese ben burayı keserim.
Estağfurullah, yok.
<laughs> Sanki burası olmamış gibi <laughs> devam ederim yani, canlı da değil. Oh ne güzel.
Abi kontür bitiyor, kapatmam lazım deyip
Evet.
Hocam
Cart diye yayını
Cart
bizim genelde
keseyim.
diye.
öyle çok oluyor ya. Yani biz 30 dakika sonra yani genelde 30 dakikada hiç kapatamıyoruz zaten. Yani Sertaç'la bir yere geldiğimizde bizim yani kafadan 50 dakika oluyor. Ama en sonunda kapatıyoruz orada. Sonra ben pause edildikten sonra biz Sertaç'la devam ediyoruz. Sonra son bölümde biz Umut Hoca ile beraber 2 saat konuşmuşuz. 3'e böldüm programı, öyle söyleyeyim. <laughs>
Biz de Funda Hanım'la öyle yaptık aynen.
Evet, biz de öyle bir <laughs> konuk almıştık. <laughs> Ya biz normalde Sercan'la yayın çekeceğimiz zaman bir yarım saat öncesinden hani ne konuşacağız ne edeceğiz diye toplantı yapıyoruz.
Felaket oluyor.
Orada genelde şey oluyor işte, abi bu hafta çok uzatmayalım işte, yani 10-15 dakikalık konuşalım, o arada geyik muhabbetleriyle birlikte 20-25 dakikayı bulur falan diyoruz. Yayın bittiği zaman ben düzenlemeye başlıyorum. 40. dakikada artık lan yeter <laughs> nerede bu kayıt bitiyor falana dönüyor.
Kes git artık diye.
<laughs>
Ya evet, o bir sıkıntı yani yeni yeni başlayacak insanlar için de güzel bir şey aslında bu. Normalde dediğin gibi Sercan, hani sektör ortalaması işte 25 ile 40 dakika arasında var mı? Var, 2 saatlik podcast de var ama hani sonuçta işte Joe Rogan yapıyor 4 saatlik program ama adamın milyon dinleyicisi var. O başka bir klasmanda. Yani bizim gibi programlarda 20 dakika işte 30 dakikada aslında kesebilmek lazım. Dolayısıyla dediğiniz gibi önceden iyi bir hazırlık gerekiyor ona da. Ama kapatmak istiyorsan kapatırız, hiç sıkıntı yok. Nasılsa biz birbirimizi bulduk yani.
Biz kaydederken keyif alıyoruz da dinleyici dinlerken keyif alıyor mu orası önemli.
<laughs> Şey değil mi?
Evet.
Kimse sevmiyormuş, kimse umursamıyormuş falan.
Ya yeter, kapatın artık.
Biz böyle 3 tane deli. <laughs>
Ya işte ben o zaman şunu da söyleyeyim, ondan sonra benim tarafım ben bitireyim. Türkiye ile ilgili sorduğun soruyla bence bu alakalıydı. Türkiye içerisinde şu an işte ben kendi Podolab'de bir liste oluşturuyorum. Neredeyse 100'e yakın bir podcast buldum Türkçe yayın yapan. Daha fazlası vardır ama sürekli yapan. En büyük problemimiz genelde aslında biz bu sektörü sevdiğimiz, bu işleri sevdiğimiz için çok uzun konuşuyoruz ve muhabbete dönüyor. Aslında yayıncıların biraz daha dersini çalışıp, buna ben de dahilim. Koptuğum zaman bayağı konuşuyorum çünkü. Çok hızlı ne soracağım, ne alacağım, çıktığında da işte dinleyenin elinde ne kalmalı sorusuna göre bir içerik soru modeli oluşturmuş olması lazım. Bayağı aslında işte belgesel yayın yapar ya da haberci yayın yapar gibi kendine has bir formatın olması lazım. Asıl podcast diye burada onu görüyorlar. Biz biraz daha uzun muhabbet ediyoruz aslında. Hani bunu YouTube'da da yapabilirsin, burada da yapabilirsin. İşte o formatları biraz oturtmak lazım ama ona da biraz zaman lazım. Yavaş yavaş gelişiyor Türkiye'de o. Bence iyi yoldayız yani.
Evet, ben Ferhan Şensoy'a şöyle bir gönderme yapmak istiyorum. 3 tane adam, üçü benzemez buluştuk burada. Ve saçma sapan bir şeyler konuşmaya çalıştık diyorum. Çünkü neden saçma sapan olmasın diye de bitireyim diyorum. Onur abi, bu kadar kötü bir outro daha önce duymuş muydun? Onu söyle.
Sen beni her zaman şaşırtmaya devam ediyorsun kardeşim. Devam.
<laughs> Evet, sanıyorum konuğumuz da bu çıkıştan sonra Discord'u da terk etti ve bir daha asla <laughs> gelmeyecek şekilde ayrıldı serverdan.
Yok, saçmalamaya devam diyorum.
Öyleyse
<laughs> Teşekkür ederim beni aldığınız için. Podcast ekosistemine katkı sağlamaya devam. Bir dahaki programda da ben sizi alırım. Bunun devamını, soruların aklımızda kalanları benimkinde devam ettiririz. Karşılıklı. Size de bana da faydası olmuş olur. Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için.
Biz de çok keyifli muhabbetin için teşekkür ederiz.
asla kapatamadığımız podcast programı şu anda sonlandı.
Ellerinize sağlık.